Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz, yani Roblox. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mega Neon F R bir Dog'u trade'lemeye çalışacağız. Ama tabii ki de trade'leri kabul etmeyeceğim. Bakalım neler verecekler. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hmm, ilk önce taklayla başlayalım. Trade. Şimdi açıyorum trade'leri, o yüzden. Tamam, şu an trade'leri açtım. Bakalım trade'ler gelecek mi? Trade şu an gelmiyor. Ee, arkadaşlar bir videoya başladım yazayım. Video ya baş. Evet arkadaşlar, şu an videoya başladığımı söyledim. Başladım. Bakalım gelmiş mi? En alta inelim. Trade yazalım. At. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Bu arada tatile gideceğim, o yüzden beş günlük. Yani şey yapamayacağım. Hala gelmedi. Tamam, bir kişi geldi herhalde, bakalım. Herkes biriyle trade yapıyor şu an. Anlayamadım. Spinner guy. Heh, geldi sonunda. Mega F R'yi ölmek istiyorum. Arkadaşım bu ne? <laughs> Trading this. Kardeşim bye bye. Sana bye bye diyorum. Sum geldi tekrar. Sum'u en son hatırlarsanız başkasıyla trade yapıyordu. Bakalım ne verecek Mega F R'ye. Oo, right. Güzelmiş. Güzel güzel. Ama arkadaşlar tabii ki de almayacağım. Çünkü bu çok özel. Mega yapmak çok zor arkadaşlar. elli. Bakın dört, sekiz, on iki, on altı tane. on altıyı elli ile çarpın, ne kadar ediyorsa yani o kadar ediyor. Çünkü o kadar görev yapmanız lazım. Ben bunu tabii ki de trade ile aldım arkadaşlar. Ee, Bunu aldığım için de çok mutluyum. Ha, şu an biri trade yapması lazım. Ee, arkadaşlar şu an herkes kesin beni yalancı sanıyor. Video atmayacağım sanıyor. Şu bir makroya bir şey atmak istiyorum, trade. Bakalım ne verecek. O e, gördüğüm şey çok güzel. Ama onu tabii ki de almayacağım. Neden acaba? Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bunu almak istiyorum, bunu almak istiyorum. Please, please. Trade, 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 trade. Macro back. Verecek mi ya? Arkadaşlar bakın, bu çok zor çıkan bir şey. Ee, S G G tabii ki de vermeyeceğini tahmin etmiştim. Çünkü arkadaşlar bu çok zor çıkan bir şey. Gerçek diyorum, çok zor bir şey çıkan bir şey. Çünkü yumurtalardan çıkmıyor. Yani ne diyeyim, yumurtalardan çıkmıyor. Sadece ne diyeyim, dondurmacının göstereyim size bir. Şu fly yapalım şunu. Fly. Gideceğim iki dakika. Bak. Gideyim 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 gideyim. Bakın arkadaşlar şu, tamam mı? Evden çıktığınız zaman ev tarafından şurada bir dondurmacı var. Dondurmacının yanına gidin. Orada dondurmacının yanında işte ne diyeyim. Orada penguenler var. Orada Robux'lu bir şey var, onu alıp oraya fırlatıyorsunuz. Size bir tane penguen veriyor. Aralarında çok zor çıkan bir şey var. O da e, ne diyeyim, Golden Penguin. İşte geldik burası. İçeri bir girelim. Şunu right yapayım ben. Right. Tamam. Şu an içeri bir girelim. Arkadaşlar bu arada benim e, bu trade dediğim Mega Neon şey. Bunu e, almanız gerçekten çok zor. Ne diyeyim yani, dediğim gibi on altı ile elliyi çarparsanız anca oluyor. Şu an bir şurayı kapatmak istiyorum. Ee, arkadaşlar ne diyeyim yani. Videoda olanlar şu an çok şanslı çünkü videoyu izledikleri zaman görecekler. Ee, evet. Yine bug'lar oldu. Eve neden geldim ben? <laughs> Neyse. Arkadaşlar şu an bir gift kısmına gidelim. Arkadaşlar isterseniz bir server değiştireceğim çünkü burası neredeyse bana trade yaptırmayacak gibi. Kimse trade yapmıyor çünkü benimle. Ne diyeyim, bir tekrar trading bir yazıyorlar. Şuraya. Trade Mega Neon F R Dog yazalım.
Trade Mega Neon F R Dog. Abicim. Petimi hatta çıkarayım şöyle. Hatta şöyle bir right yapacağım. Tamam, ilk trade'imiz yine geldi. Ay ilk diyorum ya. Çoktan gelmişti. Abicim. <coughs> Öleceğim. Ya arkadaşlar şu zaten çocuğu treni çıkarmak zor. Ama para kastığınız zaman çok kolay oluyor. Para kasmak o kadar zor değil. Hatta hatta zaten deadline yaptı. Çok önemli bir şey sanıyor sanki arkadaşımız. Çok da önemli falan değil Ay, arkadaşlar. Evet. Herhalde değiştireceğiz gibi duruyor. Deadline dedim. Deadline gitti. Ben sonra da şunu right yapayım da. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bildiğin söylediğim gibi şu zamana kadar beş gün sonra gelmeyeceğim. beş gün boyunca gelmeyeceğim. O yüzden e, şu anlık son videom olacak. Bu arada arkadaşlar beni çok üzdünüz. Ben dedim ki önceki videoya like atın dedim ama siz atmadınız. O yüzden video gelmeyebilir beş gün sonra. Deadline. Hmm. Macroback tekrar geldi. Hadi bakalım. Macroback ne vereceksin bana? Mega F R. Abi delireceğim. Arkadaşlar Mega F R'nin çok özel yani. Zaten biliyorsunuz. S G G izleyenler bilir yani. Oyun beyaz oyun. Beyaz oyuna e, Mega Neon ne diyeyim? Mega Neon şey verdiler. Beyaz oyuna, siyah oyun. Arkadaşlar bunları izlemeniz lazım. Çünkü siyah oyun ve beyaz oyun size mükemmel şeyler sunuyor. O yüzden bence izlemenizi tavsiye ederim diyecektim. Bu ne? Ne? Ben şuna bir trade atalım. Serix. Serix al bakalım. Abi şu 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 tren yapmayın. Arkadaşlar çok konuşmuyorum. Abi ya Peppa ne? Peppa ne? Right bir de ya. Of. Arkadaşlar bir ara ben çok üzüldüğüm bir şey olmuştu. Biri bana B vermişti. Bana bir yumurtadan bir şey çıkmıştı. Bana B vermiştiler. Bir, bir tane arkadaş scammer'ım var. Tamam mı?
Scammer geldi. Benim arkadaşım tabii ki de Roblox arkadaşım. O yüzden dikkat edin diyorum size. Böyle scammerlara kesinlikle inanmayın. Size arkadaş gibi gözükebilir ama bazen size çok önemli bir arkadaşınızsa tabii ki de scamle, scamleyebilir ama sizi çok önemsiyorsa scamlemez. O yüzden onlarla trade yapabilirsiniz istediğiniz kadar. Ben çünkü bazen arkadaşımdan bile korkuyorum. En önemli güvendiğim arkadaşım bile o o kız yüzünden, kız bu arada, o kız yüzünden sinirim bozulmuştu. Evet, bu arada trade mi? Kardeşim ona kimse bir şey vermez biliyor musun? Sadece kötü petleri olan kişiler verir. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim zaten. Ben bir server değiştirip geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an serverımıza gidiyor. Bu arada arkadaşlar yine bir duyurum var ama bu sefer duyurum arkadaşım için. Dediğim işte güvendiğim en iyi arkadaşımlardan biri Tuana. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Onun kanalında ıı, adı Parıltılı Işık. Eski kanalı kapandı çünkü arkadaşlar şeyden dolayı ıı, ne diyeyim, bir, tabletinin reset çektirdiler. O yüzden şu an telefondan çekiyor arkadaşlar. O yüzden ıı, onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Şu an üç abonesi var. Benim gibi yirmi olmasını isterdim. O yüzden onun kanalında abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben bir durdurayım çünkü çok uzun giriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Şimdi bu arkadaşlara e, yazalım. Siz o sırada durun. Evet arkadaşlar, şu an anlattım onlara olayı. Bakalım. Mega F R'ye ne veriyorsun ya? Bu ne? Bir de pandayı çekti abi, delireceğim. Laf etmek istemiyorum burada. Bana abone olsunlar istiyorum ama üzgünüm deadline yani, üzgünüm. Burada senin de hatan var. Bakalım şuna bir trade atacağım. Trade'imi kabul edecek mi? Tahminimce kabul etmeyecek çünkü ben daha doku göstermedim. Şimdi doku gösteriyorum. Right. Bence kabul etsin. Heh, kabul etti. Mega F R Doga. Üzgünüm şu an sıra bunda.
Bak işte şu penguen, tamam mı? Bu penguen için de Robux harcıyorsunuz. Bu yumurtalardan falan çıkmıyor arkadaşlar. Seni kimseyi kabul etmeyeceğim. Sorry. Zeynep ye. Bakalım. Arkadaşlar son dört dakikada bakalım kimler trade atacak. Şimdi bakıyoruz. Hmm. Ha, çekti tamam. Direkt deadline yapacağım. Zaten deadline yapacaktım ama şu an tam olarak deadline yapacağım. Çünkü F R bir şey bu yani. Bir de Mega Foxy gel bakalım. Ne verecek? Foxy şu an biriyle trade yapıyor. Wow. Accept diyelim. Sebep. Bakalım. Neler vereceksin bize? Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar gerçekten ağlamak istiyorum. Şu egg'lerden işte çıkmıyor. Hiçbirinden çıkmıyor. Sadece o dediğim yere gideceksiniz. Orada da Robux harcayacaksınız ve ben buna deadline diyeceğim. <laughs> Foxy bir git ya. Ben şuna bir trade atacağım çünkü çok önemli. Eva kim? Bakalım. Ava. Eva va va ve va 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 va. Fere ben buna vermem ki. Bu çok kötü. İnek lan bu. Evet arkadaşlar. Bunu da deadline diyeceğim. Foxy. Evet arkadaşlar, bu arada ben videoyu bitiriyorum. Görüşürüz ve bay bay.